Abi sıra emekliye gelince emekliye %25 veriyorsun. Emekli de diyor ki arkadaş hani eğer yoksa imkan o zaman bu memura niye %80 küsür verdin? Niye asgari ücretliye şunu verdin? Eğer bir imkan yoksa, ha imkan var bunları veriyorsan aga o zaman bana niye vermiyorsun? Ben niye bu konuda ezilen niye ben oluyorum? Niye en büyük bedeli bana ödettiriyorsun diye burada bir adaletsizliğin yapıldığını insanlar dile getiriyorlar. Ve her platformdan da bu seslerini yükseltmeye, duyurmaya çalışıyorlar. Ve haklılar da. Ahmet'e 10 lira, Mehmet'e 20 lira, Hasan'a 30 lira, öbürüne 50 lira, çarşı pazar karışır. Para yoksa herkese 10 lira ver. Para varsa herkese 30 lira ver. Niye bir tek ben %25 ödüyorum, para alıyorum? Niye birçok imkan ulan hani memurun o para tutmazsa işte seyyanen zam verelim ona, 8 bin verelim, 5 bin verelim. Abi bana da ver o zaman. Hani memur bir yere gidip de bakkaldan sütü aldığı zaman 50 liraya alıyor da ben 30 liraya almıyorum ki. Ben de aynı parayı ödüyorum. Ekmek alırken ben de aynı parayı ödüyorum. Mazot alırken ben de aynı parayı ödüyorum. Hani ben emekliyim. Bana insanlar 2000 liraya ev kiraya verip de memura 8000 liraya vermiyor ki insanlar. Aynı paraya ev tutuyoruz. Hatta tutamıyoruz. Benzini aynı paradan alıyoruz. Ekmeği aynı paradan alıyoruz. Marketi aynı paradan alıyoruz. O zaman birine %86 verirken beni niye %25'le boğuyorsun?